Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz en son r34'te bir piste çıkıp bir şeyler denedik. Şimdi yolda gelirken önceki videoyu izlediyseniz 1.3'ten sonra 1.3 bar boost'tan sonra bir misfiring vardı. Midori amcaya sordum. Midori amca bu arabanın daha önceden tuningini yapan amca. Bobinlerden olabilir dedi. Bir yedek bobin verdi bana. Ateşleme coil verdi. Nerede coil? Burada. Coil'lerimizin markası bu arada Okada Projects Plasma Direct. Bu coil takımı baktım internetten, dedim yenisini alsam ne kadar? Bu 1000 dolarmış. Bu bayağı pahalı bir şey. Ama kablolarını tek tek söktüğümde araba çalışırken arabanın sesi direkt değişiyor zaten. Hani bozuk bobin yok. Mesela bobinlerden bir tanesi arızalı olmuş olsaydı şöyle ses çıkartırdı. Bakın. Motor. Görüyor musunuz? Bak, pata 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 diyor. Bir tanesi çalışmıyor şu an. Heh. Bunlarda bir sıkıntı yok. Coil'lerde yani. O yüzden bir amcaya sordum, mesaj attım. Dedim ki ne olabilir problem dedim. Dedi ki tabii ki bujilerindir dedi. Doğukan abiyle de görüşüyorduk. Doğukan abiye dedim ne olabilir problem dedim. Bujilerdendir büyük ihtimal dedi. O yüzden şimdi bujileri değiştireceğiz. Büyük ihtimalle bujilerden. Yani yüklenince araba sıkıntı yapıyor. Az önce bir giriş yaptım kamerada ama bunları sizle beraber sökmüştük. O nedense bir hata verdi. SD karta yazmamış dosyayı. Neyse ki erken fark ettik. Şöyle beraber önce bir kule gergisini çıkartalım. Ondan sonra rahat rahat çalışırız. Bahçe hortumu niye var diyenler var arkadaşlar. Bu simsiyah bir hortum da olabilir tabii ki. Ama o zaman bunun içinde bir yağlanma bir şey olduğu zaman göremezsiniz. Şeffaf olması daha iyi. Yani kapkara hortum da yapılabilir tamam ama çok mantıklı değil. Bunu da yakında değiştirmek lazım. Şuna da bir bakmak lazım. Ne kadar dolu, nedir, ne değildir. Onlara da bir ara inşallah beraber bakarız. Bu zip tie'nin bir güzelliği, şuradan bastırıp şuradan çıkartabiliyorsunuz. Yani kullanılabilen, daha sonra da kullanılabilen bir zip tie. O yüzden gayet iyi. Evet. Titanyum o kadar hafif ki. Burada 350 Z'ninkini sökmüştük beraber, hatırlıyor musunuz? Bu bayağı ağırdı. Evet, şimdi rahat rahat üzerinde çalışabiliriz. Bujilerimizin. Önce coil'leri sökelim. Ondan sonra hemen. Daha sonra ne zaman lazım olacak ki? Zaten 40 yılda bir yapılır diyerekten Roadster'ın bujilerini sökerken aldığım alet var.
Onu şimdi tekrar kullanacağız. Pistteyken fark ettiyseniz, tabi orası çok görünmüyor da MFD'ye bakarsanız ortadaki bilgi ekranına pistteyken boost en yukarı vuruyor. Yani bardan fark edebilirsiniz onu. Boost en yukarı kadar geliyor, yani 1.6'ya. Bunu arabayı tuning yaparken de söylemiştim. Midori amca dedi ki version 7 alırsan dedi, yani 7. versiyonunu alırsan EVC'nin dedi, bu Electronic Valve Control. Bunun dedi 7. versiyonunu alırsan dedi boost'u daha yukarıda tutabilir dedi. 1.6'yı vurup aşağı düşmez dedi. 1.6'yı vuruyor, boost çıkıyor oraya kadar ama sonra 1.4'e 1.4.5, 1.4.5 ne ya? 1.45, 1.50 civarında seyrediyor. Düze çıktığımızda, gazladığımızda bir ara Porsche bizi geçti. <laughs> Tabii Porsche bizi geçince yorumlarda dalga geçenler <laughs> vay be GTR'ı da ezdi falan. Arkadaşlar o geçen Porsche normal düz Carrera falan değil. GT3 Cup 2017 model bir Porsche geçti bizi. O da çok eze eze geçmedi tabii, normal geçti ama bunu daha düzgün tuning ve daha güzel lastiklerle 20 yaşında olmasına rağmen ona da kafa tutar elbette. <laughs> Dedim ya, önceki videoda da söyledim. Daha iyi bir şoför olsa daha da iyi kafa tutar. Bazıları yazmış işte hak etmeyen, zaten bu araba hep hak etmeyenler de olur falan. Sen hak ediyorsan sen de olsun kardeş. Hadi hak et de olsun. Konuşturacaksın beni şimdi. Neyse bir iki kişinin beyinsizliğini burada herkese mal etmeye gerek yok tabii ki. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Az önce anlatıyordum, yarım kaldı. Bu 7. jenerasyon EVC geldi. Bunu arabaya taktıracağız Midori amcaya. Bir ara bizim fırsatımız olduğu zaman gideriz oraya, taktırırız. Şu an değil de. Ondan sonra bakalım ileride, yani kendi evimize geçince ileride nasip olursa belki piste özel lastik alıp tekrar piste bir çıkarız, deneriz. Evet. Bujimiz böyle görünüyor. Ve yani taka taka Denso takmışlar buji. Hiç sevdiğim bir marka değil buji konusuna gelince. NGK çok daha iyi. O yüzden belki de bujileri değiştirdiğimiz iyi oldu yani. Değiştireceğimiz daha doğrusu. Şimdiki takacaklarımız bunlar. Bu 8'lik bu arada, ısı range'i, ısı değer zımbırtısı 8. O yüzden yüksek ısılara da dayanıklı bir buji.
Daha kolay çalışmak için şu kabloları önce bir şuradan bir çıkartalım. Bunu da hatta en son takalım. Kablomuzu bir çıkartalım tekrar. Aslında şimdi bunca yapılan değişiklikten sonra <laughs> tabii gıdıklıyor şey. Diyor ki pist lastiği al, semi-slick tire, onlarla çık. Şimdi bujiler de iyi ateşleyince, EVC 7 de boost'u daha yukarıda tutabilince 290'a ulaşırsın diyor. Bugün bu arada o pist videosunda bahsettiğim GT yarışlar var. Super GT yarışlar var. GT 300'de. GT 500 yarışıyor bugün. İkisinde de yarışan arkadaşım var. Jake var NSX ile yanaşan. Bir de GTR'de yarışan Jonathan var arkadaşım. Dedim onlara GT 300 dedim düzlükte maksimum kaça çıkıyorsunuz dedim. 290'a çıkıyoruz dedi. GT 500'de 320 civarına çıkabiliyormuş orada. Tabi arabalar 1000 kilo ve 550 beygir olunca GT 500'ler orada o hızları çok rahat görüyor demek. Evet, ikincisi de çıkan çok farklı değil. İyice kararmış burası da. Bu arada şeyleri, spark plug'ları, bujileri şeyden aldım. Bir yer amcadan aldım. Dedim ki ya dedim müsaitsen geleyim hem şu EVC'yi takalım. Ya dedi, bugün dolu dedi. Dedim sende buji var mı? Sen o zaman bujileri bana sat. Tamam gel vereyim dedi. İnternetteki fiyatını da altına verdi sağ olsun. Onlar büyük ihtimal toptan daha uygunu alıyor. O yine belki üzerine karını koymuştur ama gene de bana çok uyguna gelmiş oldu yani. Uyguna dediğim de işte tanesi 3200 yene. Tanesi 30 dolar kadar bir şey herhalde. Evet. Bunun da ucu böyle. Şöyle yukarıdan güzelce, sakince yerine yerleştirelim. Ben arabanın performansından oldukça memnun kaldım. Bir iki yerde görüyorsunuzdur. Yağ basıncı yaklaşık araba hızlanınca 7000 devirden sonra özellikle bir iki yerde 4 seviyelerine düşüyor. O yüzden ileride bir yağ pompasına baktıracağız. İleride derken yakın zamanda inşallah. 4 numaralı pistonumuzdayız, silindirimizdeyiz, bujimizde. Ne diyorsanız. Evet. Kaldı iki tane. Evet, son bujimizi de yerine takıyoruz.
Hop. Şimdi arabamızı bir çalıştıralım bakalım. Nasıl bir ateşleme yapacak. Rolantası vesairesi nasıl? Sonra biraz ısınınca arabayı azıcık koştururuz. Kablolarımızı yerine alalım gerisi geri. Evet. Eksiğimiz fazlamız var mı burada? Yok. Oldukça smooth çalışıyor. Güzel çalışıyor. Bobinlerde bir sıkıntı yok yani o yüzden. Tek çare yani görünen bunları değiştirmekti. Hem kendi yapabileceğimiz bir şey. Hem bu kötü Denso markalardan kurtulmuş olduk. NGK'ları aldık. Evet. Bu NGK'lar da bir yer amca dedi ki bunlar iyi de dedi. Hani yüksek performansla kullanıldığında 10.000 kilometrede bir değiştirmen lazım bunları dedi. Bunlar yarış için uygun olan bujiler. Range 8, yani sıcaklık menzili diyeyim artık. Bizim mesela Roadster'dakiler 6 idi. Ben onları da 8'e çıkarttım. Hani motor yüksek ısıda olsa da sıkıntı çıkartmasın diye. Arabamız normal haline gelsin. Gayet güzel oldu. Sesi falan gayet yerinde. Tabii bunlar mikrofonu her zaman tam olarak gelmez. Benim duyduğum şekilde duyamıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Arkadaşlar son iki videodur falan Sony'nin kamerasını kullanıyorum. Sony RX 100 Mark 5'i. Bunu biliyorsunuz belki. 3 sene önce falan almıştık. Sesi çok iyi gelmiyor dediniz baştan. Sonra çok kullanmadık ama görüntü kalitesi en azından iyi. Sesi de çok kötü gelmesin diye üzerine peluş vesaire taktım. Rüzgardan etkilenmesin diye. Neyse inşallah biraz daha kaliteli çıkıyordur. Ben evdeki televizyonda izleyince fark ettim. Bunun kalitesi tabii ki telefona göre çok çok iyi. Öyle her zaman büyük kamerayı alıp elimizde iş yapamıyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir yürüyelim bakalım birazcık. Gaz yemesi güzel. Oo. Güzel güzel. Bir kalkışta mesela böyle hafiften bir ne derler onu? Bazen hafiften böyle bir stop etmeye meyilli gibi oluyordu. Pistten sonra yani. Öncesinde bir problem yoktu da. Pistten sonrasından bahsediyorum. Oo.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet. 1.45'i görmüş şimdi. Bakalım, oldukça güzel. Evet. Yağ basıncımız iyi. Idle'da 2.0'da. Daha güzel idling yapıyor. Pat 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 vurmuyor şey. Tam 1000 devirde. Güzel. Oho, maşallah maşallah. Hiçbir problemi yok. O pat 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 vurması lazımdı. Misfiring yapması lazımdı. Hiçbir şey yok. 1.62'ye çıkmış. Buradan dönecektik. Unuttuk. Buradan dönemeyiz. Devam. Ben size söyleyeyim mi? Şu an pistten öncekinden de daha iyi durumda. Ateşlemesi, gazlaması bayağı fark ediyor. Şuradan dönelim hemen. Lastikler ve bunu hallettik ya. Yani lastikleri de mesela semi slick'le oraya çıksak, ilk viraj exit'inden biraz daha düzgün çıkabilirsek mesela düzlükte çok rahat 285-290'ı görür gibime geliyor. Yani bir GT300 araçları kadar o yolda hız yapar gibime geliyor. Şu an acayip. Tepkisi muhteşem oldu. Şu an tabii public yolda olduğumuz için size devir saatini ve kilometreyi gösteremem. Ama anlıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Rampa nasıl gidiyor? <laughs> Evet. Evine gidelim de şu ampulleri bir değiştirelim. Şunun haline bak bak. Dur. Ampullerimiz içler acısı yanıyor. Bunları değiştirmemiz lazım. Tabii şimdi gündüz yanıyormuş gibi de <laughs> gece bu hiçbir şey göstermiyor. Bildiğiniz sarı ampul işte. LED'ler geldi. Onları değiştireceğim birazdan. Az önceki boost'u göstereyim. 1.62 boost'ta hemen çıktı. Şu an 1.6'da ayarlı zaten. %10'da şey payı var. Normal yani, o kadar çıkması normal. Evet, bunu değiştireceğiz işte, bu 6. versiyonu. Boost'u yukarılarda tutabilsin diye. Bu değişince 1.6 civarında daha uzun süre araba durabilecek. O yüzden ivmelenmesi daha da iyi olacak yani. 1.6'ya çıkıp 1.4'e düşüyordu. 1.45'lere, 1.50'lere.
Onu da halletmiş olacağız. İleriki zamanda, yakınlarda bunu değiştiririz 1-2 hafta içinde inşallah. O zamana kadar da lastiklerimiz gelmiş olur. Michelin Pilot Sport 4S söyledim. Onlar da yakında gelir umarım. Eski videolardan hatırlarsanız burada böyle siyah iz falan yoktu duvarda. Araba bujileri doğru düzgün çalışmayınca hızlanırken de siyah duman atıyordu. Pistteki videoda da fark etmişsinizdir. Aslında hızlanması çok çok daha iyi olabilirmiş, yani onu görüyoruz. Şimdi hızlandım o kadar. Aynadan baktım. Aynadan belli oluyordu duman attı hafiften. O yüklendiğin zaman. Öyle bir şey yok. Şimdi yüklenince duman atması yok. Az önce evin önünde bağırtırdım vallahi arabayı. Dedim gündüz gündüz komşular rahatsız olmayıversin gari. Evin önünde bağırtırdım arabayı. Duman muman hiçbir şey yok. Bütün duman olayları kesildi. Evet. Takacağımız ledler bunlar. Tornavidayı almayı unuttum. Şuradan. Evet. Buradaki ampuller bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi gelen ledler bu şekilde. Ama aynı ampul gibi arka tarafları bir adaptör takılmış kabloya. Bunları yerine yerleştireceğiz şimdi. Bakalım nasıl yanıyor. Göreceğiz. Şimdi yakmayalım. Elimizde yanmasın. Şu plate'i çıkartmamız gerekiyor mu ki? Çıkartacağız gibi duruyor mu? Hadi bakalım. Plakamızı çıkarttık. Şöyle geriye ittirip ampulü şu kertiklerle boşluğa gelecek şekilde çeviriyoruz, çıkartıyoruz. Şimdi sıra geldi bunları takmaya. Ha bak burada yapışkan varmış arkasında. Yapışkanla yapıştıracağız sonra. Şöyle önce yerine takalım. Hop, yerine oturdu. Yakalım bakalım. Mis. Güzel. Diğerini aynı şekilde yapalım. Sonra plakayı takalım. Ondan sonra plakanın alt tarafına yapıştıracağız. Hadi bakalım. Evet, ışığımızı taktık. Hemen kapağını yerleştirelim. Evet, yanlış yere takmışım. Işıkları söküp tekrar <laughs> takacağım. Ulan bu ne? Evet, yerlerine yerleştirdim. Güzel oldu. Fena değil. Gece gayet güzel aydınlatır. Sıra geldi sana. Ortadaki ışık da bu şekilde, bu tip. Bunların isimleri neler bilmiyorum. T3 mü T4 mü oluyor? Hiç bilmiyorum ki. Bu ampulden hiç daha önceden yerinden çıkartmadım. Nasıl çıkar? Elimde laps diye patlamasın şimdi. Ah, düşürdüm. <laughs> Tamam. Ay. Onun yerine girecek olan LED'in adaptörü de aynen bu şekilde. Bunun artısı eksisi olabilir değil mi? Var mıdır? Önce bir takalım. Evet, tabii ki yanmayacak şekilde taktık hemen. Bir de yanacak şekilde denk geldi mi yani? Hani ne olur yani? Acaba ne olur, canın mı yanardı acaba? Yanacak şekilde ilkinde denk gelsen. Yok, olmaz. Hayır. Denk gelmez. Evet. Bu da gördüğünüz gibi yandı şimdi.
Evet, gündüzleyin çok şu an bir farkı olmuyor gibi görünse de ben geceleyin onun faydasını görürüm. Efendim bu videomuzdan da bu kadarlık olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşürüz. Ben şimdi etrafı toparlayıp eve gideceğim. Ay sıcakmış, gözüme ter girdi. Camlarımızı kapatalım. Evet, çok şükür kafamızdaki en azından kafamızdaki problem temizlendi. Motorla alakalı bir derdimiz yokmuş. Sadece olay bujilerde. Bujileri de değiştirdik. Kafamız rahat bundan sonra. Evet. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sonraki küçük upgrade'lerde görüşürüz. Lastiklerimiz gelir yakın. Onları takarız. EVC'yi de taktık mı? Araba tamamdır. Hadi bakalım. Evet, şimdi Midori amcanın oraya geldim. Midori amca diyor ki yarışta diyor hızlanınca tabii belli bir ivmelenme oluyor motorun içindeki yağda da, ondan dolayı oluyor diyor. Buradaki bütün GTR'lara biz diyor 5 litre koyuyoruz diyor. Sen de bir yarım litre daha eklesen fena olmaz diyor. Orada bir şeyde çubukta gösterdi, bir T harfi var. Buraya kadar koyarsan diyor problem olmaz. Böyle de problem olmaz ama diyor hani piste çıkarken öyle yaparsan daha iyi olur diyor. Hızlanmalarda da o ivme aşağı düşmez diyor, ibre, yağ pressure ibresi, yağ basıncı ibresi. Öyle. Buradaki arabaları sordum. İyiler. Şu beyaz olan güzel gibi görünüyor. O da 360 beygirdeymiş. Adam da piste çıkıyormuş onunla arada. Evet, şu an arabamız çok şükür düzeldi. Şimdi orta kapağı artık takabiliriz buradan sonra. Bir sıkıntımız yok. Çok şükür gelirken de buraya denedim. Hiçbir problemimiz yok. Dedim şunu senin ürünün bu. Bunu dedim. Hayır. Bunu dedim takıver. Tam orta yere. Tamam dedi, şimdi ölçülerini alıyor. Etiketi tam orta yere
420 だから210。
takacak.
210って
Dedim herkes soruyor bu dedim tower neyin tower'ı diye.
220。
Dedim bir şey takıver şuraya, sticker. Tamam dedi, dur getiriyorum dedi.
210なの。
Normalde parayla satıyor bunları da. Dedim reklamın olur. Her taraf GTR, her taraf mavisi mavisi. Evet, bana öyle geliyor ki bujileri değiştirmek yağ basıncını da daha bir dengeli çalışır hale getirdi. Şöyle ben biraz gözlemledim ama sizlerle de bir gözlemleyelim şöyle. Gözümüz yağ basıncında olsun. Nasıl? Devirler yükseldikçe o da yükseliyor.
Evet. Demek ki bütün sorunların anası, bütün problemlerin anası nedir? Bujilermiş. Bakın idling'de bile 2.6'da şimdi. Daha önceden 1.5 civarında dolanırken şimdi daha bir güzel çalışıyor. Ateşleme sistemi iyi çalışmayınca kısacası gerisi yalanmış. Çok şükür bujilerimizi değiştirerek iyi bir karar yaptık. Bugün 160 dolara, yani 160 lira gibi bir paraya işimizi hallettik. Kendimiz değiştirince de uyguna geldi. Zaten bir amca çok almıyor da yani müsait değilim dedi. Dedim o zaman sat bana da. Ben kendim halledeyim. Yağ basıncında gözlerimiz tamamdır. Yani oil pump'la alakalı bir sıkıntımız yok. Midori amcaya sordum şimdi de. O da olmaz onunla dedi. Buradaki herkes dedi 5 litre koyuyor aracına dedi. İstiyorsan sen de 5 litre koy dedi. 4,5 değil de dedi yağı. 5 litre koy dedi. Dedim ben biraz daha gözlemleyeyim, bakayım. Ona göre dedim bir 300-400 mililitre daha eklerim dedim. Şu an 4,5 koyduk ama yağ basıncı şu an çok güzel maşallah. Bir sıkıntımız yok. Güzel. Hadi kapatalım bari artık. Daha ne zaman kapattık videoyu, halen kapatamadık. Hadi görüşürüz. Basmıyorsun ki diyenler arabanın üstünden mi atlayayım, ne yapayım? Böyle var önünü görmeden basmıyorsun ki. <laughs>